Sizlerden sadece hedeflerinize odaklanmanızı, ülkeniz, milletiniz ve kendiniz için hayal kurmaya devam etmenizi istiyorum. Lütfen ne kendine ne de milletine faydası olan muhterislerin hayallerinizi çalmasına, cesaretinizi kırmasına, enerjinizi heba etmesine lütfen izin vermeyin.
Gençlerle konuşmak istiyorum.
Konuşalım abi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlere seslendi. Belki duymuşsundur.
Duydum.
Hayal kurmaya devam edin dedi. Hayallerinizin yıkılmasına izin vermeyin dedi. Gençler bu konuda ne düşünüyor?
Abi vallahi ondan bir şey olmaz. Ekonomi zaten çöp. Turistler bizden iyi yaşıyor. Bilmiyorum yani. Ekonomi gitti.
Hayal kuruyor musun?
Hayal kuramıyoruz abi, böyle bir şey olamaz ya.
Nedir? En büyük hayalin neydi veya nedir?
Abi vallahi bir şey kuramıyoruz yani. Ekonomi euro olmuş 10 lira, dolar olmuş 10 lira, 10 lira. Böyle gitmez yani işler.
Peki genç olarak buradan ne söylemek istersin?
Vallahi hükümeti değiştirmeleri lazım bu şey seçimlerde göreceğiz. Kime vereceğiz onu da bilmiyoruz. Hepsi bir değişik. Bu kadar abi.
Arkadaşlar size konuşalım. Gençlere soruyorum özellikle. Erdoğan gençlere seslendi. Hayal kurmaya devam edin. Hayallerinizin yıkılmasına da müsaade etmeyin dedi.
Hayallerimiz yurt dışı artık. Bundan sonra yurt dışına nasıl çıkarız? Nasıl?
Bu mu hayal?
Bu hayal, başka hayal bırakmadılar artık.
Neden?
Ben Urfa'dan gelmişim 1000 kilometre buraya çalışmaya. Urfa'da ne bir atölye, ne bir fabrika, ne bir şey. Hep torpil, hep torpil. Başka yaptıkları bir şey yok. Park yapıyorlar, bahçe yapıyorlar. Parkta, bahçede gençler uyuşturucuya özeniyor. Uyuşturucu ülkeye de onlar sokuyorlar zaten. Bunu görüyoruz, açıklamalar artık her yerde gösteriyorlar. Uyuşturucu ticaretiymiş, bilmem neymiş. Ben lise mezunuyum. Üniversiteye gidemiyoruz. Çalışalım diyoruz. Urfa'da çalışılmıyor. Çalış çalış çalış, dershaneye yetişelim diyoruz. Ondan sonrası da çalıştığımız, biriktirdiğimiz para da yolda orada burada gidiyor. Her şey vergi olmuş. Suriyelilere BİM'den alışveriş kartları, ondan sonra indirim çekleri. Ben geçen LC Waikiki'ye girdim. Bir kuyruk oluşmuş. 25 tane kadın ellerinde hediye çekleriyle gelmiş. Sadece poşet parası ödüyorlar. Başka hiçbir şey yok. Biz burada ne hayal kurmamızı bekliyorlar?
Gençlerin tek hayali bu mu yani artık? Yurt dışına gitmek. Bir sadece sen değil bu arada. Bütün gençler bunu söylüyor burada bana.
Bütün gençler yurt dışına çıkmayı istiyor. Çünkü artık başka burada ışık kalmadı.
Var mı mesela bir genç olarak buradan söylemek istediğin bir şey bizi yönetenlere?
Bizi yönetenlere daha çok bize yönelmelerini istiyoruz yani. Çıkıp orada burada saray yaptırmaları, yazlık saraymış, kışlık saraymış. Bunların bize ne gibi bir katkısı var? Pek bir katkısı yok. O yüzden bunları yapacaklarına devlet kendi fabrikalarını açsın, kendi atölyelerini açsın, gençlere istihdam sağlasın. Biz bunu istiyoruz.
2850 lira bir şey değil belki ama bir genç için bir birikim yapmaya başlarsa ileride belki, onda da umudumuz yok. Belki diyoruz bir şeyler yaptırır. Onlar da yok. Sadece park bahçe. Parkta bahçede biz ne yapacağız? Giderim parka bahçeye, gençler uyuşturucu kullanıyor. O bunu özendirir, bu onu özendirir. Sonra cezaevine. Cezaevinde kim kimi öldürür.
Erdoğan gençlere seslendi. Hayal kurmaya devam edin. Hayallerinizin yıkılmasına da izin vermeyin dedi. Tek tek alayım. Önce senden alayım. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ne yapalım ki abi? Hayatımızın içine ettiler yani.
Ettiler diyorsun.
Yani.
Neden öyle dedin?
Abi burada uzun uzun açıklayayım ya.
Nasıl?
Uzun uzun açıklayayım zaten. Alemle de tam karşıt partiliyim.
AK Partili mi ailen?
Yani. Hepsi.
Peki niye gençler bu kadar umutsuz? Mesela ben burada gençlere mikrofon uzatıyorum. Birçoğu yurt dışına gitmek istiyorlar. Gençler neden bu halde?
Çünkü oranın ekonomisi daha iyi, yaşam şartları daha iyi. Mülteci yok. Her şeyi daha iyi yani.
Sen de gitmek ister misin?
Tabii ki de.
Bu haldeyiz diyor.
Planlıyorum yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Şekilde. Planlıyorum zaten de. Öyle bir sürü yöntem Evet.
Hayal bu mu yani? Hayalimiz yurt dışına gitmek mi?
Ya artık tek seçenek o gibi gözüküyor. Ya artık 2023 seçimlerinden sonra da olabilir belki.
Seçim bekliyoruz diyorsun.
Tabii.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz?
Ben geleceği kötü görüyorum şu an. Yani ekonomi zaten ne halde olduğu belli.
Bir umut yok diyorsun.
Yani dolar olmuş 9'a yanaşıyor. Her şeyin fiyatı artıyor. Yapacak bir şey yok artık.
Peki genç bir nesil olarak buradan bizi yönetenlere bir şey söylemek ister misin?
Bence düzeltmek o kadar zor olmamalı ya. Sadece bilerek yapmıyorlar gibi geliyor bana. Yani isterlerse yaparlar ve bence başta da kalırlar. İnsanlar seviyordur herhalde.
Peki.
Ya kimse tuttuğu partinin düşmesini istemez herhalde.
Abi gençlere sordum ama size de sorabilirim. Aslında ben gençlere soruyordum. Yani gençlere Erdoğan dedi ki hayal kurmaya devam edin dedi. Hayallerinizin yıkılmasına da izin vermeyin dedi. Bunu sordum gençlere. Size soralım madem.
Hayal da bizlerde hayal bitmiş de gençlerin hayatını tüm bitirdi.
Neden abi?
Tabii adamların önünü açmıyor. Neden açmıyor? Evet, adam işe girecek, iş yok. Ha, bir genç işe girmiş, çıkmış, adam maaş alamamış. Aylığını alamamış, sigorta yatmamış. Ya bu genç, bu hayatta nasıl geçinecek? Ben emekli oldum, çalıştım, emekli oldum, çıktım.
Peki siz nasıl abi? Size de bir zam geldi geçtiğimiz günlerde. %8,5'luk bir zam geldi emeklilere. Siz nasıl karşılıyorsunuz bu durumu?
Doğalgazı aldı, elektriğe verdi, doğalgaza verdi. Bana ne verdi? 150 bin lira zam verdi, 150 bin lira geri gitti. Daha fazlası gitti. Ne oldu? Bize zam verdi. Verme. He, bozdu bozdu harca. Verme, onu da verme. Onu da al, koy cebine. Bir helikopter daha al. Bir helikopter daha al, helikopterle gez. Adamda 10 lira, 20 lira uçak var. Helikopter var. Otobüs, her şey var. Çevresi zengin. Burada 4 tane benim gibi, şu arkadaş gibi garibanlar.
He,
Gariban mısınız abi?
garibanlar çöküyor, ölüyor. Bizde bir şey yok. Yok abi. Çevresi zengin. Herkes zengin. Tabii canım. Cumhurbaşkanı her yeri zengin. Bir yüzlük yok. Adamda diploma bile yok. Diploma, okumuşluk bile yok. Futbolcuydu, Cumhurbaşkanı oldu Türkiye'nin başına. O adam <laughs> öyle adam. Ama koya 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 zengin oldu. Adam bir daha yukarı çıktı.
Peki buradan bir şey söylemek ister misin seni dinliyorlarsa abi?
Kime diyeceğim?
Seni duyuyorlarsa bizi yönetenler.
Vallahi beni duyuyorlarsa ben şunu diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı yeter gayrı. Bırak. Kendi kendine çekil, millete aç koyma. Millet aç. Ekmek parası yok. Sokakta yatıyor millet. Gayrı yemek getir. Yemek ver.
Erdoğan gençlere seslendi. Hayal kurmaya devam edin. Hayallerinizin yıkılmasına izin vermeyin dedi. Gençler ne düşünüyor?
Hayalimiz yok ki abi.
Yok mu?
Yok.
Neden?
Hayatımız zaten Recep Tayyip Erdoğan abi.
Hayal kalmadı abi.
Vallahi abi ya.
Niye öyle dedin?
Ne abi? Yaptığı şeylerden dolayı. Abi ben örnek tamam mı? Şeyde çalışıyordum, meyhanede çalışıyordum, garsonluk yapıyordum. Yaş sınırlaması getirdi. Şimdi sanayiye düştüm. Vallahi benim babam şimdi emekli olacaktı abi, tamam mı? Emeklilik maaşıyla biz Bolu'ya gidecektik. Ondan sonra yaş sıralaması getirdi. 13 yıl sonra adam emekli olacak.
Hayal kalmadı abi.
Kalmadı diyorsun.
Yıkıldı.
Peki. Zaten.
Abi biz bu tarz şeyleri izlemeyi daha çok seviyoruz ya.
<laughs> Tamam.
Yaparsın.